Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Serious Sam 2'de yeni bölümle karşınızdayım. Artık şamanı bulma zamanı geldi.
Where will I find that shaman?
Hemen şey izleyelim.
A fountain of wishes. Now where?
Nereden bulacağım hapishanede de? O direkt kuyusu. Hemen para atacağım. Evet, bir tane çeyreklik attık.
I wish
Diliyorum, diliyorum diyor.
to the imprisoned Simba shaman.
<laughs> Hapis şeklindeki şamanı bul diyor. Ha işte burada.
He is.
Evet, şansının hapis şamanı gibi bir yer. Evet, şaman burada. <laughs> Evet, poker oynuyorlar. Sesten rahatsız oldu sanırım. Yani sinirlendi.
Hey, leave the shaman alone.
Hey, şamanı yalnız bırak dedik.
We can do this the hard way.
<laughs> Zor yoldan ya da benim yolumdan yapabiliriz. Eğer işaretin dediği gibi hapis edilmiş şaman burada diyor. Şaman önümüzde daha çok şey olmalı diyor. Tutuklu. Onları serbest bırakırsan sana yardım ederler. Birkaç tane de gardiyan yok etmen lazım diye söylendi. Bu poker oynayan dörtlü sanırım. Selam. Tanrı'ya şükür gel. Oo, can çıkıyormuş bundan.
Monkey breath has been found.
Şöyle alalım. Oo, armor attı. Nice. Seremoni alanında görüşürüz diyor. Güneş doğmadan önce oraya gel. Geç kalma dedi. Ben bir kısa yol biliyorum dedi. Işınlandı. Çok güzel. Bakalım ne yapacağız. Bu ne? Oo. Adam içimizde çıktı, anasını satayım. Yo, hızlı hızlı şey atsak. Öleceğim bu arada. Çok güzel öleceğim. Sanki ölmedik.
Oo.
Go through the prison part.
Tamam.
Be kind.
Hapishane bölümüne doğru git diyor.
Way.
Yolunda Simbalar çıkacaktır. 15 canımız var ama öyle bir sıkıntı var. Ha, tamam, burada can var. Güzel. 70'e çıktı canımız. Cloudik yani papağanları da verdiler. Devam. Şuraları bir açalım. Bakalım içeride bir canavar bir şey var mı? Oo, can verdi, adamsın. Bu ne, altın verdi. Ver abi altın. Güzel. Şöyle bir şey de atalım. Güzel. Evet, şöyle hızlı hızlı. Yeşil köpekleri öldürmek biraz sıkıntı gibi. Güzel, ayağından vurduk. Bunu da vurduk. Oo. Başka? Bunların içinde var mı diyeceğim. Can ver can. Büyük tane hücrelerin içinde canavar yok. De olması mantıksız yani. Sonuçta hapishane hücrenin içinde niye gardiyan olsun? Yani çok mantıklı değil. Bakalım burada biri var mı? Yok. Burada Picasso tablosu gibi bir şey var. Sen bir şey vermedin abi. Bu da bir şey vermedi. Ne? Vazodan 100 altın çıktı. İyi. Ama vazolardan para çıkıyor sanırım. Şöyle şunları bir yok edelim ya. Bana çok kutuda can vermesi hiç hoşuma gitmedi bu arada. Bu ne? Ha, bir tane daha geldi. Tam parça parça düşüyorlar demek ki. Abi ağzıma düşmesen iyiydi ya. Hop. Hala hala düşüyor bak. Bura açıldı. Of. Başka bir şey var mı? Yok. Burada. Abi bu ne?
İyi, 10 can aldık. Ver abi, ver abi, ver abi. Heh. Burada can man bir şey yok mu? Param var. Sen duvara mı attın gerçekten? Orada gittikçe elim ısınıyor ya. Oo. Hazine bulduk. Burada ne var? Bir can man bir şey yok mu ya? Yok gibi vallahi. <laughs> Güzel. Devam. Şurada canımızı, armorumuzu aldık. El bombası vermesi güzel oldu.
Women, they're suckers for anything.
Yani parlak ışığa doğru gitti de kadınlar parlak olan her şey ilgilerini çeker gibi bir şey söyledi. Heh, tamam. Oy, o ne? Başka bir şey var mı? Can falan mı versen ya? Diyeceğim de can fullmüş. Hı. Bence buraya çıkılıyor bu arada. Ben buraya çıkarım. Aynen öyle. Oyunu çok doğru hatırlıyorum ya. Bu ne? Sulardan canavar çıkması çok saçma bu arada. Peki her şey normalmiş gibi. Yani buna saçma diyoruz ama <laughs> neyse. Abi bu oda, böyle bir odaya girmek hiç hoş değil. Bakın. Bir de böyle armorlar, canlar verdiyse daha da korkutucu. Bu ne? Abi şöyle bir heh, şu ikisini de bir öldürelim. Şöyle yapalım. Şöyle ha. Şurayı da öldürdük. Çok güzeliz. Şu zombiyi bir şöyle ha keselim ya abi aynen. Bu ne?
En kötü, en rahatsız edici canavarlar ya. Ay. Bu ne? Kapı açılıyor mu? Bir şey geliyor. Titredi valla. Boss gibi bir şey mi geliyor? Yok.
Secret dark passage has been located.
Oo, karanlık. Karanlık geçitten geçmiş bulunuyoruz. Şöyle güzelce hazinelerimizi alalım. Nereden gideceğiz? Bura kapalı. Burada yol yok. Bu kapı herhalde. Abi şöyle kapıdan... Heh, aynen öyle. Güzel. Şöyle düşmeden geçelim. Aynen öyle. Ben burayı hatırlıyorum ya. Hatta şurada secret vardı.
Secret platform destroyed.
Aynen.
Did you hear the shaman? Climb up out of here.
Şamanı duydun. Tırman ve buradan çık dedi.
Okay, I'm going.
Tamam, buradan gidiyorum. Burada o armorlara bak abi. Hop.
Secret hideout has
Sniper armor şey de bulduk. Mermisi de bulduk. Bakalım. Tırmanalım bakalım. Şöyle hızlı hızlı tırmanıyoruz derken helikopter sesi. Ha, helikopterli şeyler. Askerler. Bunlar zorlamayacaktır ya. Bayağı sayıda geliyorlar yalnız. Bu ne? Şey var. Bombalı adam var orada. Helikopter geldi. Helikopteri yok ettik. Şu arkadaşları da yok ettik. 430 kaldı makinenin canı ama. Heh, güzel. Sanki bitti gibi. Derken güzel. Helikopteri de yok ettik orada. <clears throat> Tırmanmaya devam derken böyle bir doğma mı var ya? Heh, güzel.
Oo, can var. Nice.
Secret monkey hand has been reached.
Now I know how Jessica Lange
Oo, düştü. Ha, öyle bir şey yokmuş. Öldüm sandım da en başa geri döndüm. Orada bir ünlünün nasıl düştüğünü anlıyorum gibi bir espri yaptı ama 2002-2003 oyun olduğu için hani çok da anlamadım espriyi. Tanımıyorum yani. Olayı da bilmiyorum. Abi yine düştük. Ama bu benim kolsuzluğum bu arada. Neyse devam. 31.175 puanım var bu arada. Daha yukarı bakacağım diye düştüm ya. Heh, birini yok ettik. Oo, onu da yok edelim. Şöyle bir 255. Oo, armor, armor. Şey. Abi burası Half-Life oyununda bir sahne vardı böyle. Duvarı yok ediyorsun, oradan şeyler geliyor. Opposing Force'ta mıydı? Tam hatırlamıyorum. O iki maymun geldi. Aa, maymunun şeylerini de yok ediyor. Havadan bir şey geldi bu arada. Bu arada maymunu öldürdük. Helikopter var. Helikopteri de öldürdük. Yukarıdaki arkadaşları da öldürelim. Maymuna vuralım, aynı zamanda yukarıdaki arkadaşları da vuralım. Maymunumuz öldü. Helikopteri her türlü düşürmem lazım. Maymun turuncu, kırmızı ve öldü. Bir tane daha geldi bu arada arkadan. Bence ölür. Güzel. Şu yakındakileri öldürelim önce. Sağdaki de dahil. Karşıda maymun kaldı mı? Yok. Tamam, şimdi öldürdük. Nice. Bence tamamız. Ah, aşağı düşüyordum. Vallahi aşağı düşüyordum. Güzel. Niye bu kadar uzun sürdü diyor buraya gelmen. Git ve mermi derken bu ne abi?
Şöyle bir yok edelim arkadaşlara. Oo, baya baya geliyorlar ya. Hani maymun geldi. Abi şöyle bakın. Üçer üçer ölüyorlar. Güzel. Bu da öldü. Hop hop.
You rule!
Evet, harikasın dedi. Kim beni durduracak diyor ve kimse durduramadı abi ve bölümü de bitirdik. 6 secret'ın 6'sını da bulduk. 25 dakikalık süreyi 14 dakika 43 saniyede tamamladık. Ve diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.